Çiçeği havalandırma aydınlığında büyütüyorsun. Yüreğindeki sevgiyi köküne su ediyorsun. Güvercini yuvasında gülüşünle besliyorsun. Ve barışa hazırlıyorsun. Kanadına birkaç satır yapıştırıp dağlara, kentlere selam salıyorsun. Bakışlarından umut doğuruyorsun. Maviyi ülkeye yayıyorsun. Yeryüzüne, gökyüzüne sevdayı hazırlatıyorsun. Yürekteki aşkı besteliyorsun. Nefese nefes oluyorsun. Adımı hızlandırıyorsun. Sesleri birleştiriyorsun. Ve bir bilsen, ve bir bilsen ne güzel halkların korosunu kuruyorsun. İçeriye, dışarıya, kaçak tütün, kaçak çay, yasak sevda oluyorsun. İyi de, iyi de ediyorsun. Sevgili Umut, saza mızrap oluyorsun, telleri coşturuyorsun, notaları yoruyorsun. Karadeniz'de H E S'leri durduruyorsun. Soma'da yetim kalan çocukların, annelerin umudu oluyorsun. Çukurova Başağı'nın adı sen oluyorsun. Tekstil işçilerinin umudu oluyorsun. Sorguluyor, direniyorsun. Yozgat'ta, Çorum'da, Artvin, Bergama'da, İzmit'te, İskenderun, Adana, Edirne, Batman, Sivas, Denizli, Diyarbakır'da ve her yerde kapının anahtarı oluyorsun. Tünelin ışığı, ay yüzünle geceyi, gül yüzünle günü güneşletiyorsun. Sevgili Umut, güzel günleri yaklaştırıyorsun. Bir adım sonrası sabaha.